Büyü nedir? Öncelikle büyü ya da sihirin kelime anlamı bir şeyi olduğundan farklı göstermek, göz boyamak, aldatmak ve hile yapmaktır. Doğaüstü gizli güçlerle yani cinlerle ilişki kurarak ve bazı nesneler kullanarak zararlı, faydalı ya da koruma amaçlı yapılan işlemlere büyü denir. Kendine aşk etme, çiftleri ayırma, haset duyduğu kişilerin hayatlarını karartma, hatta öldürme gibi kötü amaçla yapılan büyülerin yanı sıra yuvayı kurtarma, çocuk sahibi olma gibi iyi niyetli büyüler de mevcuttur. Ancak hangi amaçla yapılırsa yapılsın büyü büyüdür, akı karası yoktur. Harut ile Marut'un bazı yerlerde melek, bazı yerlerde ise cin olduğu iddia edilirken büyüyü öğrettikleri söylenir. Ancak gerçek tarihçesi bilinmemektedir. Gerçekten de ilk büyü yapan kişinin nasıl böyle bir yöntem aklına geldi onu bile anlamıyorum.